Derginin sayfalarında gezinmeye devam ediyoruz.
Evet.
Yaşar Kutlay'ın bir yazısı, okullarda din eğitimi ve İmam Hatip okulları.
Evet.
Bu İmam Hatip okulu meselesi hiç zaten gündemden düşmedi yani.
Düşmedi.
Din eğitimi de düşmedi.
Evet.
Ama 1970 yılına gelinceye kadar da ben gayet iyi biliyorum. İmam Hatip okulları bizim bahçemizdi. Yok, arka bahçemiz değil.
Ha, bahçemiz arkasında kalktı.
Yani arkası da değil. Bizim bahçemizdi.
Ha.
Tamamımıza gerek sanırım.
Bize aitti.
Ha.
Biz sahiptik. İmam Hatip okullarında biz vardık. O günkü adıyla ne akıncılar vardı, ne efendime söyleyeyim milli görüşçüler vardı.
Onlar yorganı kafaya ört, uyu faslını yapıyorlar.
Sadece bir miktar Milli Mücadele Birliği taraftarları, yani Aykut Edibali taraftarı, yeniden milli mücadeleciler vardı.
Yeniden milli mücadeleciler.
Bir de biz vardık İmam Hatip liselerinde. Ama bunu da Yaşar Kutlay konuyu bir şeye getirmiş. MHP içerisinde de İmam Hatiplere karşı olanlar var. Assızcılık cereyanı içerisinde şey yapan kimseler yok mu?
Mesele şu. Bir defa bu meseleye bakışımız nasıl olmalı?
Evet.
Bir ülkede 50 sene fakültelerini kapatırsan hastalık var mı? Var.
Var.
İnsanlar hasta olacak mı? Tedavi, tıp fakültesini kapatmışsın, ne olacak? Ha, o zaman millet üfürükçülere gidecek veya ottan ilaç yapanlara gidecek. Hastalık var çünkü. Türkiye'de de uzun süre din adamı yetiştiren okullar kapatılmıştır. Kapatılınca oturup Kur'an'ı ezberleyen, hafız olan kişiye insanlar din alimi olarak bakmıştır. Vatandaş öyle görmüş. İmam Hatip okullarının açılması bir zaruretti, ihtiyaçtı. O sebeple açıldı. Ha, bana sorarsan ben ne yaparım?
Evet.
Türkiye'deki bütün camilerin imamını İlahiyat Fakültesi mezunu yaparım. Yani dini konuda tam eğitilmiş insan. Gidiyorum şimdi bazen dayanamıyorum. Kalkıyorum, hoca efendi işte iyi ama bak bu söylediğim bu böyle değil, şöyle olmayacak mı diyorum. Millet hemen bakıyor, bu zındık da nereden çıktı diyor falan. Yani bir gün beni linç ederlerse şaşmayın camilerde. Yani çünkü adam cahil. Yani evet, Kur'an'ı ezberlemiş ama dinden haberi yok. Din diye orada verdiği şey kendi şahsi kanaati. Yani o sebeple İmam Hatip okulları hele o dönemlerde son derece gerekliydi. MHP içerisinde de o zamanlar doğruyu uyguluyordu MHP. Sloganlarını hatırlayın.
İslam ahlak ve fazileti, Türklük gurur ve şuuru. Tanrı Dağı kadar Türk, Hıra Dağı kadar Müslüman. Biz bunları bıraktığımız için şimdi bir takım adamlar din tüccarı olarak ortaya çıktı. Milleti kandırdı. Her türlü sahtekarlığı da yapıyorlar. Rüşvetin çalışmadığı yer yok. Fiilen de şu iş yerindeki işlerden de biliyorum. Rüşvetin çalışmadığı yer yok. Adam saçının kılını gösterdiğinle uğraşıyor ama rüşvet alan da veren de lanetlenmiştir, hiç dönüp bakmıyor. Ve o lanetliği başındakiyle, kıçındakiyle hepsiyle birlikte yapıyor ve çok kesif vaziyette yapıyor. Dini terbiye son derece gerekli. Bir takım siyasi kuruluşlar ki ben de kendimi MHP'li olarak biliyorum. Bir ayağını işin bıraktığın zaman başka işin tüccarları çıkıp işte eş başkan olur, bilmem ne olur, seni pazarlar. Halbuki MHP o günkü tavrını devam ettirseydi Türkiye başka türlü şekillenirdi. Onun için o günlerde savunulan şeylerin hala doğru olduğuna inanıyorum. Hiç İmam Hatip Okulu'na falan karşı olan yok.
Evet, Recep Doksat'ın yazıları başlamış.
Allah rahmet eylesin.
İki tane dergi ismi var. Bir Milli Hareket aylık dergi diyor.
Evet.
Adres İstanbul. Bir de Ocak Üniversitenin Sesi Ankara. Derseniz bunlara girmeyelim ama muadiliniz yok değil mi? Yani bu haftalık devlet dergisinden başka o dönemde
Hala da yok. Yalnız o dönemde değil. Ondan sonra da yok.
haftalık 15 günlük
Benzeri ondan sonra da yok. Bu saha halen boş.
bu aylık Milli Hareket aylık olduğu için var. Aynı ama şeyde, çizgide.
Evet, aynı kulvarda, aynı çizgide aylık olarak var.
Evet, aynı kulvarda.
Milli Hareket. Ocak'ta Üniversiteler Kültür Kulübü'nün 3 ayda bir çıkardığı ilmi dergi.
Kültür Derneği'nin.